Evet, Koh Phangan Adası Haad Rin plajında biraz yürüyelim. Akşam saatleri güzel tatlı bir ortam. Bazılar akşam için hazırlıklarını yapıyorlar. <laughs> Nurcan da çekimde. Face to face. İşte görüyorsunuz, bu dünyanın sıkıntılı zamanında çocuklarıyla tatile gelmiş aileler. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet her şey güzel. Hayat güzel. Bakın işte Bob Marley eşliğinde kumsalda uzanarak relax saatler geçiriyorsunuz. Daha ne olsun. Her şey güzel bu adada. Hani işin esprisi karantina adası diyoruz ama yani hakikaten böyle karantinaya can kurban. İnsanlar hiçbir sıkıntı yok. Birbirleriyle etkileşimdeler. Çünkü problem yok. Bu harika adada olmaktan çok mutluyum. Bu adayı çok seviyorum. İlk Tayland'a geldiğimizde Phi Phi Adası'na gitmiştik. Tayland gezimizden sonra en son durağımız Phi Phi Adası olmuştu. Tabii oranın plajları, gece partileri güzel olsa da sınırlı bir adaydı. Küçük bir ada zaten Phi Phi Adası. Trafik yok, araç yok. Yani her yere yürüyerek gitmek zorundasınız ve yaşam alanı da gayet kısıtlı bir yer. Daha sonra 2 yıl büyük bir gezi yaptık. Asya gezisi. Asya'nın birçok ülkesini gezdik. Tayland'da da aşağı yukarı bir 45 gün geçirdik o dönemde. Ve ilk kez o zaman bu adaya gelmiştik, Koh Phangan Adası'na. Bir haftalık bir ziyaretti ama yağmur yağdığı için yani biraz erken gelmişiz. Adanın güzelliklerini keşfetme imkanımız olmadıydı ama adanın yapısı gerçekten beni etkilediydi. Adanın ortamı bayağı bir büyüleyiciydi ve inanın daha fazlası var diye hep merak içerisindeydim. Ve hep o merakım beni yine buralara getirdi. Geçen yıl bir ay kaldık. Çok keyif aldık. Çok güzel harika plajları var. Deniz çok güzel. Tayland'ın denize girilebilecek en güzel adası. Harika plajlar onlarca. Motor tutkunu musunuz? Yollar çok güzel. Kıvrımlar, şehir içi yollar, hayat, her şey çok güzel.
Ve inanın aylarca burada kalsam sıkılmam. Emin olun, burada kendinize güzel, korunaklı bir bungalov kiralayın. İsterse küçük de bir havuz olsun. Sahile yakın olsun veya sahil kenarında olsun. Altınızda bir motosiklet olsun. En az bir 155 cc'lik bir Aerox veya NMAX gibi ya da PCX. Hiç sıkılmazsınız. Hem gezersiniz hem denize girersiniz hem alışveriş yaparsınız. İstediğiniz her yerde değişik hayatlar var. İşte görüyorsunuz gençler adada. Ha, orada bir eminim futbol müsabakası yapıyorlar. Hayat Taylı arkadaşlar. İşte Koh Phangan'ın simgesi. Koh Phangan. Geçen sene yoktu. Bu sene konuldu. Cennet, cennet, cennet. Yani dünyanın en iyi tatil yapılan adalarından bir tanesi ayrıca. Birçok adayı gezdim. Birçoğu da zaten Tayland'da. Ama emin olun hayat burada. Yani ne Maldivler ne Seyşeller. Orada gidersiniz bir otele. Bir lagunun içerisindeki bir bungalovda yatar kalkarsınız doğa içerisinde. Sadece doğayı izlersiniz. 5 günden bir haftadan sonra sıkılırsınız. Çünkü yapacak pek fazla bir şey bulamazsınız. Sadece çevre gezileri, ada turları vesaire falan. Ama burada aylarca kalın. Emin olun hiç sıkılmazsınız. Çünkü doğal güzellikleri yaşamanın yanı sıra hayatı da yaşarsınız. Eğlence, keyif, sohbet, muhabbet, insanlarla etkileşimler, motor turları, ada turları, güzel restoranlar, tropik meyveler, yerel Tay mutfağı lezzetlidir ayrıca. Birçok kişi çekinir yemeği ama emin olun çok harika bir mutfakları var. Ve verilen hizmetler de çok güzel. Yani şu an doların ülkemizde tavan yaptı. Şu an dolar 6.50 civarında, baht 22 liraya dayandı. Pardon, 2 liraya dayandı. 10 baht genel para birimi. Yine bile halen uygun. Hala tatil yapmayı Türkiye'deki şartlardan daha uygun, daha güzel şartlarda tatil yapma imkanınız var. Hayatınızda lütfen kendinize bir güzellik yapın. Bu güzel adaya gelin. Tayland'ın güzelliklerini yaşayın. Zaten bir kere geldiniz mi emin olun bizim gibi müptelası olacaksınız. Bu adanın, Tayland'ın, Tayland'daki hayatın. Kendimizi VIP hissediyoruz. Şöyle bir kanal kurduk. Böyle bir sosyal medya kanallarımızı VIP diye yaptık. Neden diyeceksiniz?
Buraya kim gelirse gelsin, abartı olsun diye söylemiyorum. 4 yıllık gezimizde hiç kimse bizim kadar gezmiş, bizim kadar Tayland'ı tanımış, bizim kadar Tayland kültürünün içinde yer almış veya işte aklınıza ne gelirse hiç kimse bizim yaşadığımız şey, gördüğümüz, yaşadığımız deneyimleri yaşayamaz. Abartı olsun diye söylemiyorum, gerçekten böyle. İşte Nurcan, yol arkadaşım, eşim. Onunla beraber bir 6380 kilometre yol yaptık.
Evet.
Yani bir motosikletle bir kişinin bir yılda yapabileceği bir yolu biz 35 gün süre zarfı içerisinde yaptık ki bu bir rekor.
Evet.
Yani bütün Tayland'ı kuzeyinden doğusuna, doğusundan batısına, daha sonra güneyine, her yerini karış karış gezdik. Yüzlerce kasaba, köy gördük. Onlarca şehirde bulunduk.
Evet ya.
Onlarca kasabada, köyde bulunduk. Oraların doğal güzelliklerini, tarihini, kültürünü, dinini, yeme içme aklınıza ne gelirse her şeyini yaşadık.
Birebir yaşadık.
Çok güzel dostluklar kurduk. Çok güzel sohbet imkanları bulduk. Ve emin olun, yani yaşanabilecek en güzel, en harika şeyleri bu Tayland'da yaşadık. Emin olun hiçbir ülkede böyle bir keyif yaşamazsınız. Ama tabii ki bizim gibi sınırları zorlamanız lazım.
Evet.
Yani biraz cesaret lazım. Ne diyeyim? Bizde biraz da delilik lazım, öyle söyleyeyim.
Aynen. Bizim gibi.
Bulduramadım onu.
<laughs> Bizim gibi biraz çılgın olmak lazım.
Biraz da bizim gibi deli ve çılgın olmanız lazım. Emin olun.
Gözü kara olmak lazım.
Yani 6000 küsürlük yolumuzda emin olun hiçbir akıllı insanın yapamayacağı, yapmayacağı, aklından geçirmeyeceği yerlere girdik çıktık.
Yerlere girdik çıktık. Dağların tepesinde dolaştık.
Dağlar, tepeler, ovalar, yani aklınıza gelebilecek her türlü, aklınıza gelemeyecek her türlü yerlerde bulunduk.
Hem tehlikeli, evet, hem tehlikeli hem de çok keyif veren ortamlardan geçtik.
Tabii çok tehlikeli ve keyifli. Hakikaten çok tehlikeli yollardan geçtik. Yani bunları da bir başka bir vlogumda bahsedeceğim.
Evet.
Neler gördük, neler yaşadık, neler hissettik, nasıl deneyimler kazandık.
Ben zaten hala büyüsünden kurtulmuş değilim.
<laughs> Evet. Evet, bir dönüşümüzde yine bir 850 kilometre yolumuz var.
Evet, bakalım.
İşte o süre zarfında da bir iki şehre daha uğrayacağız ve gezimizi noktalayacağız. Bundan sonra artık ülkemizde olacağız ve malum yaz sezonu yaklaşıyor. Yaz hazırlıklarımızı yapacağız. Yani 4 yıldır bitmeyen yaz yaptık. Hakikaten değil mi?
Gerçekten öyle ya.
4 yıldır bitmeyen yaz. Hiç kışı görmeden yazdan yaza geçtik.
Hiç görmedim.
Yine yazdan yine başka bir yaza. Artık bundan sonra yeni maceralar, yeni ufuklara, yeni planlara yelken açacağız.
Her şey düzelsin.
İşte arkadaşlar.
Sabredelim, her şey düzelsin.
Evet, önemli olan o. Her şey güzel olacak. Nasipse.
İnşallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.